Evet sevgili dostlar, yemekler yapmaya devam ediyoruz. Bu kez Akdeniz'e gidiyoruz. Harika bir ossobuco yapacağız. Ossobuco nedir? Efendim dana inciği. Dana inciğini böyle makineyle dilim olarak kesiliyor. Kasabınıza gittiğinizde de size zaten bir dana inciğini böyle ince bir dilim, yaklaşık 300 gram 400 gram civarında bir dana inciğinin kesilmiş hali. Bunu hemen mühürleyeceğiz. Malzemelerimizle tatlandıracağız. Daha sonra fırına süreceğiz ve fırında demlenerek pişecek inanılmaz bir yemek olacak. Peki bu yemekte hangi malzemeleri kullanacağız? Hemen sayıyorum. Yaklaşık 300 ya da 400 gramlık, benim elimdeki 400 gramlık bir incik. Taze kekik kullanacağım. Defne yaprağı kullanacağım. Bu defne yaprağına dikkat edelim. Yani fazlası iyi değil. Kereviz sapı kullanacağım. Domates kullanacağım. Yine böyle ceviz büyüklüğünde iri doğranmış soğan kullanacağım. Tane karabiber kullanacağım. Ve tuz kullanacağım. Bunların hepsini görüyorsunuz. Bunu da sebze suyu da kullanabilirsiniz. Varsa elinizde de et suyu kullanabilirsiniz. Ama hafif olmasını istiyorsanız normal musluktan su kullanabilirsiniz. Şimdi efendim bir de tereyağım var. Tereyağını biraz bol kullanacağım. Yaklaşık tepeleme 2 yemek kaşığı tereyağı. Zeytinyağıyla mühürledikten sonra tereyağını fırına sürmeden üzerine koyacağım. Hem eriyecek hem de pişecek. Bu görmüş olduğunuz Cookland serisinin tenceresiyle birlikte, kapağıyla birlikte bu kez fırına sürüyorum. Efendim başladık. Hemen zeytinyağımdan şöyle tenceremin dibine koyuyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Mühürleme nedir? Mühürleme şudur. Şimdi böyle bir et aldığınızda ya da kuşbaşı et aldığınızda bir yemeği pişirecekseniz sosla birlikte infüz edecek ya da birleşecekse buradaki hadise şudur. Bunu kızgın bir yağda dışını dağladığınız zaman içindeki protein suyu dışarıya gitmiyor. Yağımı da kızdırmam lazım çünkü bunu biraz kızgın bir yağ atacağız. Şöyle bir kontrol ediyorum. Atmış olduğum kekik böyle ses çıkarmaya başlayınca etimi atacağım ve alt üst olarak mühürleyeceğim. Daha sonra sebzelerimi ilave edeceğim. Baharatlarımı, taze baharatlarımı ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım ve fırına süreceğim. Cookland tenceresiyle bir de fırında deneyeceğim. Bakalım ortaya nasıl bir ossobuco çıkacak. Efendim kekiğim hareketlenmeye başladı. Şu sesi duyacağız. Bakın şu sesi.
Bu sesi duymamız lazım. Attım. Hızlıca hemen bir daha alt üst ediyorum. Evet efendim, alt üst ediyorum. Şimdi biraz daha bekleteceğim. Görüyorsunuz, mühürlememi yapıyorum. Etim böyle hafif kızarmaya başladı. Şimdi kereviz saplarını atıyorum efendim etime. Şöyle bir iki dal kekiğimi atıyorum. Ben kekik kullanıyorum. Aslında biberiye de kullanabilirsiniz. Soğanlarımı atıyorum. Tane karabiberlerimi atıyorum. Bolca atıyorum. Gerçekten ossobuco'ya çok yakışıyor. Bazı ossobuco'larda ada çayı da kullanılır mesela. Gerçekten çok yakışır. Domateslerimi atıyorum. Ve tabii ki tuzumu atıyorum. Şöyle 1,5 çay kaşığı tuzumu da attım. Ve bir de alt üst ediyorum. Sebzeler etin altında da kalsın böyle her yerinde. Üstünde de kalsın. Sebzelerimin aromasının ete geçmesini bekleyeceğim. Şimdi bunun için de hemen kapağımı kapatıyorum. Böyle biraz dinlensin. Etler, sebzeler, taze baharatlar hepsi birbirine geçsin. Evet, en sonda tereyağı ile birlikte defne yaprağımı koyacağım. Suyumu ilave edip fırına süreceğim. Gerçekten nefis bir yemek olacak. İtalyanların geleneksel yemeklerinden bir tanesi. Özellikle kış aylarında tüketmiş oldukları bir yemek. Ve dünyanın birçok ülkesinde İtalyan mutfağı dediğimizde işte pizzası, risottosu, ossobuco'su, tiramisu'su bu tür klasiklerinden bir tanesi. Güney ve kuzeyde farklı versiyonları yapılıyor. Bizim şu anda yaptığımız biraz daha güney. Hemen bir daha kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi kokular geliyor. Etlerim, soğanlarım, domateslerim. Gerçekten. Şimdi efendim ben biraz tereyağını bol kullanıyorum. Bir adet defne yaprağımı attım. Yaklaşık tepeleme 2 kaşık da tereyağını koyacağım. Evet. Bir bardak suyumu koyuyorum.
Tabii şimdi burada sebzelerden gelen sular da olacak. Domatesin suyu, soğanın suyu, kerevizin suyu. Hepsi bir araya gelecek. Yağım da eriyecek. Bakalım nasıl bir performans çıkacak ortaya. Hemen kapağını kapatıyorum ve fırına gönderiyorum. Efendim yaklaşık 40-45 dakika beklediğinde lokum gibi olacaktır. Bakalım nasıl bir et ortaya çıkacak. Ben defalarca yapmış olduğum bir et. Umarım siz de çok beğeneceksiniz. Sunumda görüşürüz. Evet efendim, bakalım ossobucomuz ne alemde. Hemen çıkarıyorum. Daha önce de söylemiştim. Cookland serisini şöyle bir ay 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 fırındaki vallahi cuzur cuzur açtım. Oo. Demlenmiş. Bir de hava almıyor ya bu tencereler. Gerçekten tam bir güveç gibi. Efendim hemen Phoenix'te sunuyorum. Phoenix benim sevdiğim tabaklardan bir tanesi. Çünkü <clears throat> açık söyleyeyim bu ev için tasarlanmış bir tabak ama ben bunu kendi restoranıma da sipariş edeceğim. Yeni tanıştım kendisiyle. Gerçekten çok zarif, motifleri çok güzel. Eğer evinizde şef tabakları yapmak istiyorsanız onlardan bir tanesi. Bunun bir kasesi olacak çocuklar. Evet, gelebilirsiniz, içeriye girebilirsin kızım. Gel böyle. Evet, bu da kasesi. Çok beğendim, çok zarif. Bu ikisinden sipariş ettim. Bunlar Porland'ın ev serisinin içinde ama çok güzel duruyor yani bir şef tabağı gibi. Hemen ossobuco'mu koyuyorum. Şimdi biraz da böyle sebzelerinden koyacağım. Şöyle bu yemeğimizi genelde biz böyle suyuyla tüketmek harika oluyor. Biraz da suyundan koyacağım. Vallahi çok güzel olmuş böyle kereviz sapları, soğanlar. Efendime söyleyeyim tane karabiber. Defne yaprağı ile ilgili bir şey söyleyeyim size. Defne yaprağını çok kullanmamamız gerekiyor. Defne yaprağını çok kullandığımız zaman gerçekten yemeği acıtabilir. Evet efendim. Şimdi biraz da suyundan koyacağım. Gerçekten aroması çok güzel. Görüyor musunuz suyunu? Altın sarısı gibi parlıyor.
Biraz da suyundan koyuyorum. Evet, şöyle üzerine de biraz taze kekik koyuyorum. Ve ossobucamız servis hazır. Gerçekten güzel bir performans. Cookland serisiyle fırında ossobuco yaptık. Şunu gördüm. Bu tencerede harika sebzeli güveçte yapabilirsiniz. Çünkü performansı, buharı dışarı vermemesi, gördüğünüz gibi etin yağının kenarlarına böyle sırnaşması deriz biz. Güveç içinde çok uygun bir tencere. Bununla ossobuco yapabilirsiniz, fırında yahni yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, harika bir sebzeli güveç yapabilirsiniz. Velhasıl kelam güzel bir yemek oldu. Efendim, Akdeniz'e gittik. Harika bir ossobuco yaptık. Diğer yemeklerde görüşmek üzere.